E, şekilde verilenlere göre B C uzunluğu kaç birimdir diye arıyoruz. Bakın daha önce öğrettiğimiz bir üçgen üç, yüz yirmi beş, yedi. Şurası kaç olacak? yedi. Peki büyük üçgene baktığım zaman bunun da yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgen olduğunu görüyoruz. Buradan aradığım uzunluk kaç birim olduğunu görüyoruz. yirmi dört. Doğru cevap Edirne. Şekilde verilenlere göre A D uzunluğu kaç birimdir? Bu köşegeni çizdiğimiz zaman burada iki Pisagor yaparsak A D'yi bulabiliriz. Yani şunu söyleyeceğim. Diyeceğim ki bu ikisinin karesinin toplamıyla bu ikisinin karesinin toplamı birbirine eşit. Çünkü hipotenüsler ortak. beşin karesi artı sekizin karesi eşittir yedinin karesi artı x'in karesi. Buradan işlemi yaptığımız zaman x'in iki kök on geldiğini görürüz. Doğru cevap Adana. Evet, şekilde verilenlere göre x kaç derecedir diye arıyoruz. A ile C'yi birleştirelim diyorum. Normalde birleştirilmez ama burada özel bir üçgen var. Bundan dolayı. Bakın. Kök iki, kök iki, kök iki katı kaç yapar? iki yapar. Şimdi diyorum ki ben kırk beş, kırk beş, doksan üçgen oldu. Yani şurası kaç derece? kırk beş derece. Burası da kaç derece? kırk beş derece. Bu üçgene baktığım zaman da şunu söylüyorum. Bu ikisinin karesinin toplamı bunun karesine eşit olduğu için burada Pisagor uygulanabiliyorsa demek buradaki açı da kaç derecedir? doksan derece, yani dik. E doksan ile kırk beş toplarsam aradığım x açısının otuz otuz beş derece olduğunu görürüm. Doğru cevap Diyarbakır. Şekilde verilenlere göre A C uzunluğu kaç birimdir diye arıyoruz. Bakın şu kırmızı doğru parçaların uzunluğu hepsi on beş birim olarak verilmiş. Burası da üç birim. İkizkenar üçgende yapacağımız şey neydi? Yüksekliği çizmek. Şuradan yükseklik çizersem, şuradan yükseklik çizersem, bakın şunu söyleyeyim. Şu üçgenler birbiriyle eşittir. Neden? Şurada deltoid var. Şu açılar ne olacak? Birbirine eşit. Dolayısıyla dışarıdaki açılar da birbirine eşittir. Yani şu uzunluğa x yazdığım zaman şurası x artı üç ise şurası da nedir? X artı üçtür. O zaman burası da x artı üçtür. Bu üçgende Pisagor yaptığım zaman bu üçgenin dokuz, on iki, on beş üçgen olduğunu görüyoruz. Yani şurası kaç birim? dokuz birim. E, yükseklik e burası da on iki birim oluyor. Dolayısıyla yükseklik tabanı iki eşit parçaya böldüğünde şurası da dokuz. Buradan A B uzunluğu yirmi bir, B C uzunluğu yirmi bir, aradığım uzunluğun da yirmi bir kök iki olduğunu görürüm. Doğru cevap Edirne. Şekilde verilenlere göre x açısı kaç derecedir diye bakıyoruz. Buradan ikizkenar bir üçgen oluşturalım. R'ye yazdım. İkizkenarlıktan burası altmış altı. Tepe açısı kırk sekiz derece olur. Buradan buraya altmış derece kalır. R ile E'yi birleştirdiğimiz zaman A E D'nin eşkenar geldiğini görürüz. Buradan şuradaki açımız elli dört derece. İkizkenar çıktığı için x'imiz de ne olur? elli dört. Doğru cevap Edirne.
A B C D dörtgende verilenlere göre B C uzunluğu kaç birimdir diye bakıyoruz. Ben diyorum ki şu B D köşegeni çizelim. Bu köşegeni çizdiğim zaman şu üçgen otuz altmış doksan üçgen olduğunu görüyoruz. Yani şurası altmış derece, şurası kaç derece? otuz. E burada kaç derece kalır? doksan derece kalır. otuzun karşısı hipotenüsün yarısı. Yani burası kaç olacak? dört. Bu üçgende Pisagor yaparsak dördün karesi on altı. Kök üçün karesi on iki topladık. yirmi sekiz karekökünü alsak ne yapar? iki kök yedi. Doğru cevap Edirne. Evet, şekilde verilenlere göre O M uzunluğu kaç birimdir diye soruyoruz. M A B C üçgeni kenarortaylarının kesim noktası. O da A B D üçgeni kenarortaylarının kesim noktası. Dolayısıyla şuradaki orta nokta böyle birleştirdiğim zaman ikisinin de ortak noktası olacak. E burada şunu söylerim. Şu A B D üçgeninden dolayı şurada ne var? K'ya iki K var. A B C üçgeninden dolayı da burada A'ya iki A var. O zaman burada temel benzerlik uygulayabilirim. üç K'ya yirmi dört oluyorsa K'ya kaç olur? sekiz. Doğru cevap Bursa. Evet, şekilde verilenlere göre B D uzunluğu kaç birimdir diye arıyoruz. Bakın iki doksan olduğu yerde benzerlik eşlik olur diye söylemiştik. Şuradan aşağı dik insem. Şekli şöyle uzatıp çizdiğim zaman bakın açıları da yazalım. Ve A doksan, B doksan, A doksan, şurası da dik olduğu için bu da B, burası da ne? A. Bakın hipotenüslerimiz aynı. Açılarımız aynı. Bu iki üçgen nedir? Birbiriyle eştir. Uzunluğa X dersem şurası ne olacak? X olacak. Uzunluğa Y dersem burası ne olacak? Y olacak. Aynı şekilde şurası ne? Y. Burası da ne olur? Y eksi X. Şu uzunluğun toplamı sekiz kök iki. Yani toplarsak x'ler birbirini götürür. iki y eşittir sekiz kök iki ise y'miz kaç olur? dört kök iki olur. Şimdi dikkat edin. Burası dört kök iki. E şuradan baktığım zaman burası da y, burası da dört kök iki. Biz şuradaki uzunluğu soruyorum. dört kök iki, dört kök ikiden dolayı kök iki katı aradığımız uzunluk kaç olur? sekiz. Doğru cevap Diyarbakır. Şekildeki eşkenar üçgende şu iki dörtgen birbiriyle benzerdir. Soruda A'ya iki oranı verdik. Benzerlikten dolayı A'ya iki A ise iki A'da kaç olacak? dört alacak. Buna göre E C uzunluğu kaç birimdir diye soruyoruz. Şimdi ben de şuradan dik çizsem, bir dik de buradan çizsem, sonra bu noktalardan aşağıya yüksekler insem. E bunları çizdiğim zaman bakın şurası A ise burası ne olacak? A olacak. Burada otuz altmış doksan üçgeni bir tane burada, bir tane de burada oluştu. Bundan dolayı burası da A'dır. Şurası da A'dır. dört ayda karşıya aldık. Burası ne yaptı? dört ay yaptı. Bakın buradaki otuz altmış doksan üçgeni buradaki otuz altmış doksan üçgeni birbiriyle benzer. iki A'ya sekiz kök üç oluyorsa beş A'ya yirmi kök üç olur. Buradan doğru cevap Diyarbakır.
Köşegen uzunlukları on iki birim ve on altı birim olan dörtgenin köşegenleri dik kesişiyor ise orta taban uzunluğu kaç birimdir diye soruyoruz. Soruya baktığımız zaman buranın on iki birim olduğunu görüyorum. Ben diyorum ki şuradan orta nokta alsam, bu şekilde birleştirirsem aşağıdaki üçgende uzunluk tabana paralel olacak. Yani alttaki üçgenin orta tabanı olacak. Bundan dolayı on ikinin yarısı kaçtır? altı. Paralelden bu doksan buraya gelir. Daha sonra bu iki noktayı birleştirdiğim zaman bu üçgende şu doğru parçası orta taban olur. on altının yarısı kaç olur? sekiz. Paralellikten bu doksan da buraya gelir. üçü doksan ise dördüncü de nedir? doksandır. Buradan Pisagor yaparsak altı, sekiz, on üçgenden aradığımız uzunluğun on birim olduğunu görürüz. Doğru cevap Adana. Evet, şekilde verilenlere göre A B C D paralel kenarın çevresi kaç birim olur diye soruyoruz. Bakın A, B, C, D noktaları bu dörtgenin kenar orta noktalarıymış. Yani şuraya bakarsak şu uzunluk kaç birim? dört, dört, sekiz birimse tam orta tabandan dolayı şurası kaç birim olacak? dört birim olacak. Burası da dört birim olacak. Peki şuna bakalım. E şurası kaç birim? Bakarsak bu da altı, sekiz, on üçgeninden on birim. E onun yarısı kaç olur? beş. Yani şurası beş birim. Burası da kaç birim? beş birim. beş, beş daha on. dört, dört daha sekiz toplasak ne olur? on sekiz. Doğru cevap Diyarbakır. A B C D dörtgende verilenlere göre E F'nin en küçük tam sayı değeri kaçtır diye soruyoruz. Bakın E ve F noktaları köşegenlerin orta noktalarıymış. Köşegenleri çizelim. Bunu çizdik. Bunu da çizdik. Sonra ben diyorum ki ya şuradan B C'nin orta noktasını alsam, şöyle birleştirsem A B C üçgeninde şurada K yazalım. P K uzunluğu orta taban olduğu için altının yarısı kaç olacak? üç. Yine aynı şekilde E K'yı birleştirelim. Buraya baktığım zaman E K uzunluğu da B D C üçgeni orta taban. E bu da sekiz ise yarısı kaç olacak? dört. Üçgen eşitliğinde şunu söylüyoruz. Farklarımız bir, toplamlarımız kaç? yedi. Yani A B ile D C birbirine paralel olabilir. Bu paralel olma durumunda F noktası E K'nın üzerine gelir. Yani X'in en küçük değer alabilme durumu da var. Çünkü ortada normalde bir üçgen yoktu. Biz kendimiz oluşturduk bu üçgeni. Bundan dolayı X'in en küçük değeri kaç olur? bir. Doğru cevap Adana.